Bugün burada Suriye'deki Alevilerin 3 aydan beri katliama, her türden işkenceye maruz kalmalarına karşı buraya toplandık sevgili dostlar. Son aldığımız haberlere göre de Suriye'de çoluk çocuk yaşlı demeden, engelli demeden herkesin katledildiği, kadınların kaçırıldığı haberleri geldi. Sevgili dostlar, bizler oradaki halkımıza, soydaşlarımıza, ezilen diğer bütün halklara destek olmadıkça bu zulüm devam edecektir. Onun için 3 aydır Suriye Halklarıyla Dayanışma Platformu bünyesi altında verdiğimiz mücadele devam ediyor sevgili dostlar. Bugünkü direnişimizin, basın açıklamamızın temelini esasını son 3 günde 100'e yakın kadının, Alevi kadının kaçırılması oluşturuyor.
Dünyanın dört bir yanında insanlık dışı uygulamalar giderek artmakta, hak gaspları, adaletsizlikler ve baskılar olağanlaştırılmak istenmektedir. Halkların iradesini yok sayan, hukuku ayaklar altına alan bu sistem her geçen gün daha da derinleşen bir krizle karşı karşıyadır. Ülkemizde yaşanan siyasi, ekonomik ve toplumsal kriz de bu sürecin bir parçasıdır. Artık sokaklara taşan halk tepkisi sadece belirli isimler veya olaylarla sınırlı değildir. Yıllardır biriken hukuksuzluklara, baskıya ve yönetememe krizine karşı haklı bir isyanın ifadesidir. Ancak bugün bizim için en acı verici meselelerden biri Suriye'de yaşanan Alevi katliamlarıdır. Emperyalist güçler tarafından eğitilip silahlandırılan Selefi cihadist çeteler aylardır Alevi halkını sistematik bir kıyıma tabi tutmaktadır. Köyler yakılıp talan edilmekte, çocuklar, yaşlılar ve kadınlar katledilmekte, erkekler topluca infaz edilmekte ve Aleviler zorunlu göçe zorlanmaktadır. Ne yazık ki Türkiye'de belirli figürler için gösterilen duyarlılık, Suriye'de katledilen Alevi halkı için gösterilmemektedir. Oysa burada yaşanan etnik ve mezhepsel kıyım politikaların en ağır örneklerinden biridir. Küçük bir bölgede sıkışan Alevi halkına her türlü işkence ve zulüm uygulanmaktadır. Uluslararası Alevi örgütleri batılı devletlere bu katliamları durdurmaları için çağrıda bulunsa da emperyalist güçler Colani yönetimini fonlamayı kendi çıkarları açısından daha uygun görmektedir. Bizim de mensup olduğumuz Arap Alevi halkı emperyalist hesaplar uğruna kurban edilmektedir. Ancak bilinmelidir ki bizler bu katliam ve imha politikalarına karşı asla sessiz kalmayacağız. Halklarımızın, kadınların, mazlumların ve direnenlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Kadınları ve tüm ezilen halkları bu zulümden kurtaracak tek gerçek güç örgütlü mücadeledir. Kadının mücadelesi tüm halkların özgürlüğünü ileriye taşıyacak lokomotif güçtür. Hangi ulustan, inançtan, cinsiyetten olduğuna bakılmaksızın tüm ezilenlerin yanında Pir Sultan'ın cesaretiyle duracağımızı ilan ediyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Örgütlü mücadelemiz. Gün gelecek, devran dönecek, katiller halka hesap verecek.